Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim arkadaşlar. Her zamanki gibi hava güzel, işler güçler arkadaşlar. Bugün bunları en sonunda dışarı atabildim. Attım. İçerideki işlerimi halledene kadar. Bakın arkadaşlar, ben bunları elledikçe beyaz sinekler uçuşmaya başladı buralarda. Bazıları tabii daha çok yatkın oluyor. Hemen sinekleniyorlar. Bunların da önüne geçmek için ne yapacağız? Şimdi göstereceğim size ne yapacağım arkadaşlar. iki üç günüm daha var önümde. Bunlar benim kümesin üstünden gübrenin içine akan, varilde gübre yarısına kadar var. Yağmur suları arkadaşlar. Böyle bunlardan üç bidon aldım. Daha çok gidip geleceğim tabii. Bunların içine bunu, bu e, unlu bit için arkadaşlar. Şöyle bunu beyaz sinek için, bunu da vitamin için. Şimdi bu kovada bunları karıştıracağım bu suyla arkadaşlar. Bu güzellerime vereceğim. Verdiğimi aşağı şu boşluğa alacağım. Bir iki gün dışarıda kalmalarına izin vereceğim. Bu ilaçlar çok kötü kokuyor arkadaşlar. Balkonda yapmak zaten mümkün değil. Ziraat mühendisi de tembihledi. Aman abla sakın içeride yapmaya kalkma, zehirlenirsin diye. Şimdi ben bunları ilaçlayacağım arkadaşlar. Bunları boşaltıp ne kadar saksı varsa hepsini tepeden aşağı indireceğim. Sanki banyo yaptırırmış gibi. Hem diplerine hem yapraklarına, her yerlerine koyacağım arkadaşlar. Kışın iç mekanda oldukları için buna çok yatkınlar. Böceklenmeye, hastalanmaya. Size bir fikir olur diye düşündüm. Bilmeyenler vardır. Zaten her zaman yapanlar biliyor. Ama bilmeyenler olabilir. Onlara yardımcı olmuş oluruz. Bunların hepsi şimdi o gübre şerbetiyle, yağmur suyuyla, ilaçlarla banyo yapacaklar arkadaşlar.
İlaçlamayı yaptım arkadaşlar. İlacın şeyini bir kere daha ismini göstereyim size. Şöyle bir şey arkadaşlar. Unlu bit için bu. Şimdi bu güzellerim bayağı bir rahat edecekler arkadaşlar. Çünkü hepsinin zararlıları ayrı. O kadar çok cam güzeli ekmişim ki her taraf cam güzeli arkadaşlar. Hiçbir çıkan fideyi ziyan edemediğim için. Bunlar e, yapış yapış oluyorlar arkadaşlar. Bakın burada hem küpeli var hem cam güzeli var. Cam güzelleri yapış yapış oluyor. Küpeliler de yapış yapış, şey, dikenler taşları da yapış yapış oluyor. Onların da zararlıları ilk önce yapış yapış oluyor. Üstünde sinek falan uçuşmuyor arkadaşlar. Ondan sonra sararıyor, dökülüyorlar. E, yaprakları da öyle, çiçekleri de öyle. Daha benim dikenler taşlarım bu sene hastalanmadı arkadaşlar. Onları tek bir amaçlı ilaçladım. Şöyle Loropetalum'a da verdim. Bu dışarıda. Yakında açar. Japon bitleri acayip böcekleniyor, bitleniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kozalarının içleri, yapraklar her yer bit oluyor. O kadar çok bitleniyor ki. Ee, küpe zaten beyaz sinek yapıyor. Şu beyaz karides de böcekleniyor. Bakın bunları hep yıkadım. Mis gibi yaptım. Hem yağmur suyu, gübre şerbeti, hem vitaminler. Burada da iki tane cam güzeli var. Gelecek yıl cam güzelinden geçilmeyecek bahçe. Çok sağa sola tohum atmışlar arkadaşlar. O katlı cam güzelinin saksısının dibinde bugün Emine ablaya gösterdim telefonla. İnan olun on beş yirmi tane daha yeni çıkmış. Şöyle iki üç yapraklar. Bunları da ilaçladım arkadaşlar. Şöyle ceylan sardunya çok çabuk beyaz sinek oluyorlar. Tıpkı küpeler gibi. Bunların zararlıları beyaz sinek.
Bakın küpelerimin yaprakları ne kadar sağlıklı arkadaşlar. Üzerlerinde çiçekleri olmasa da yapraklar çok sağlıklı. Küpemin meyvesi. Böyle her tarafları meyve oluyor. Tohum diye bunları işte satıyorlar arkadaşlar. Alan alıyor. Bunlar hep böyle. Bu da gül sardunya. Bordo ile kırmızı karışık aynı saksının içinde. Su kümesin yanında çiçekler burada. Çok kötü yoruldum. Son zamanda biraz Neco yardım etti bana. Geldi muhabbetten. Komşu ev yapıyor ya, ustalar var. Adamın hiç canı sıkılmıyor, sürekli muhabbette orada. Bugün gene Emine abla kanıma girdi arkadaşlar. Pembe çıktı, kırmızı, e, pembe çıktı abitülon ya. Son gönderdiğim abitülon tohumlarının içinde dediği bordo var, e, yavru ağzı var, beyaz var, her renk var dedi. Ben de ilkbahara kadar ekmeği düşünmüyordum. Dün size verdim talkımı. Bugün yuttum salkımları arkadaşlar. Abitülon tohumlarını içeride attım kabın içine. Abitülon güzel çıkıyor ama. Öbürküler cansız çıkıyor arkadaşlar. Boyun uzaltıyorlar, boy uzaltıyorlar. Dış mekana çıktıkları zaman da e, uyum sağlayamıyorlar. Yani otsu bitkiler daha çok öyle oluyor. Boş konuşmadım yani arkadaşlar. Hiçbirini ekmiyorum. Tohumları Mart ayı gibi dışarıdaki dışarı atarım. Zaten hangi ayda ekerseniz ekin arkadaşlar, vakti gelmeden açmıyor. Güneşin kaç saat, günün uzunluğuna bağlı, ısı derecesine bağlı. Kurtarabildiğim tek kıvırcıklar, o kadar kıvırcık ektim arkadaşlar. Bugün ıspanak alırken ee, fark ettim. Kabuksuz sülükler yiyor arkadaşlar. Kabuksuz. Bakın bu klematis. Size kaymak ağacımı göstermemiştim. Böyle arkadaşlar. Ekeceğim bunu.
Bakın arkadaşlar. Bu da bahçenize bir kere girdi mi kurtaramazsınız. Cezayir menekşesi. Çok güzel açıyor. Eflatun eflatun ama o kadar istilacı ki kurtulmanız mümkün değil. Bunlar benim doğal çuhalarım. Her yerde var arkadaşlar. Bu Cezayir menekşelerini de evvelki gün o kadar çok söktüm, yoldum, attım ki. Her yeri kaplı, kaplıyorlar nane gibi aşağıdan yürüyor. İstilacı bir bitki arkadaşlar. Bakın çuhalarla birlikte sarı ezan çiçekleri de çıkmaya başladılar arkadaşlar. Bir kere ektiniz mi bunlar hep olur. Çuhalar, sarı ezan çiçekleri. İzlediğiniz için, desteğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Kandıra Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Sağlık, sıhhat yanınızdan eksik olmasın.